Evet. Merhabalar, günaydın. Ufak bir problem yaşadım ilk açtığım canlı yayında. Zannederim webcam'i hatalı seçtim ya da bir şey oldu bilmiyorum. Canlı yayın her zaman zaten böyle biraz problemlidir. Evet, öncelikle herkese iyi pazarlar.
Soru cevapları da şöyle bir derlemeye çalıştım. Onlar da ekranda yansıyor. İlk soru. Herkesin merakla beklediği en önemli soru, yeni kahve ne zaman geliyor? Aslında yeni kahveyi biraz daha hızlı hareket edip Mart ayı içerisinde çıkarmayı planlıyorduk ama mevcut ülkedeki koşullar nedeniyle açıkçası biraz ertelemiş oldum. Benim de kendi kişisel gündemim epeyce yoğun. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da yine havalimanından bir yayın aslında bu. Çünkü yine bir seyahat öncesine denk geldi. Hafta içi de diğer seyahat vesaire, şehir içinde farklı seyahatler vardı. İş yoğunluğu sebebiyle biraz ağırdan ilerliyor. Bunun için çok özür dilerim. Ama yeni kahveyi en kısa zamanda sizlerle buluşturmak için plan yapmaya devam ediyoruz. Yine de Nisan ayının sonlarını bulacaktır diye tahmin ediyorum. Hazır olur olmaz da zaten web sitesinden paylaşıyor oluruz. Costa Rica biliyorsunuz 1A lotunu kazanan, 2022 1A lotunu kazanan kahvede ihaleye birlikte girip Asya ekibiyle beraber almıştık o kahveyi. Kahveyi de birlikte inşallah deneyimleme fırsatı yakalayacağız en kısa zamanda. İlk soruyu bu şekilde yanıtlamış olayım. Sektörü dışarıdan izleyip merak eden ve sıfırdan başlamak isteyenlere ne önerirsiniz? Aklıma 4 tane temel başlık geldi. Bunları not aldım. Birincisi cesur olmak. Çünkü yeni bir sektöre adım atacak insan için gerçekten en büyük ihtiyaç cesur olmak. Kolay değil. Çok fazla rekabetin olduğu yer, ayrışmanın çok zor olduğu bir yer aslında kahve sektörü ve çok fazla girişimci var. Yani insanlar hep ikinci işleri olarak düşünüyorlar. Bir dönem şey çok meşhurdu. Ege'de gidip bir sahil kasabasında bir yer açmak, işte bir kafe açmak veya ne bileyim işte sahil kasabasına yerleşip tarımla uğraşmak vesaire. Bu tarz şeyler insanların genelde hobilerini yaşam tarzına dönüştürme ihtiyacından kaynaklanıyor. Kahvede de çok sık görüyoruz bunu. İşte yatırımcılar olsun, işte kahveye gönül veren kişiler bir yatırımcı bulur bulmaz hemen bir kafe oluşturuyorlar. Birinci şart aslında cesaret etmek. İkincisi çok iyi gözlemlemek. Mevcut kafelere eğer böyle bir fikriniz varsa, bir kafe açmak veya bir roastery kurmak gibi fikriniz varsa çok fazla mevcut koşulları yoklayıp ne vara bakmadan ne yok ne eksik sektörde ona bakmak. Aslında bu herhalde her iş için geçerli. Çünkü genel olarak yaptığımız işlerde hep mevcuda odaklanıyoruz. Mevcutta kimler ne yapmış ona odaklanıyoruz. İşte birisi retro bir tasarım yapıyor. Bakıyorsunuz her yer retro oluyor. Birisi bakıyorsunuz bembeyaz bir kafe tasarlıyor. Her yer yalın, sade, beyaz bir dekorasyonla doluyor. Bundan ziyade belki hem ürün çeşitliliği noktasında hem vereceğimiz hizmette biraz daha böyle nitelikten daha çok içerik noktasında zenginleştirmek ve eksiğe odaklanmak. Biraz insanı kaçırıyoruz bence. Kafelerde benim net gördüğüm bir şey bu. Daha önce de birkaç yayında söylemiştim.
İnsanlar gittikleri yerlerde aslında baristaların onlarla sohbet etmesini, ikili ilişkiye girmesini, bir şekilde o kişilerin sorularına cevap vermesini, kahvenin hazırlanırken tanıtılmasını vesaire bekliyor. Ya barista arkadaşlar da şöyle düşünüyorlar. Ya sabahtan akşama 10.000 tane uyuz insan geliyor. İşte hangi birinin ne sorusunu cevaplayacağız? Biz de bıktık. Zaten ne şartlarda çalışıyoruz belli vesaire. O aşamanın şartlarıdır. Herkes hayatının belli bir döneminde benzer şartlardan geçiyordur, emin olun. Sadece barista arkadaşlar için geçerli değil. Herkesin hayatının belli döneminde bu tarz bir duruma maruz kalması söz konusu. Ama zaman içerisinde siz şartları iyileştirdikçe, bu sektöre gönül veriyorsanız, bu işi seviyorsanız kesinlikle bir avantaj sağlar. Yapılmayan odaklamayı üçüncü olarak söylemiştim. Dördüncü olarak da sabır. Sabır çok önemli çünkü gerçekten beklediğinizi erken dönemde asla bulamıyorsunuz. Siz belki mükemmel kahvelerle mükemmel bir kafe tasarlıyorsunuz. Gelen adam ayaküstü işte geliyor, bir filtre kahve ver. İşte ne kadar? Atıyorum 40 lira. Ya 40 liraya kahve mi olur? Belki siz orada çok büyük emeklerle çok rekabetçi olduğuna inandığınız bir fiyat politikası gidiyorsunuz ama beklenti o düzeyde değil. Bu da çok ciddi anlamda insanda demoralizasyona sebebiyet veriyor. O nedenle buna da çok odaklanmamak lazım. Biraz sabretmek lazım. Bu sabrın sonu da selamet olur. Geçtik bir sonrakine. Arabica mı Robusta mı? Ya bu şahsi olarak benim cevabım, tabii biz filtre kahve demlemede Arabica'yı daha katmanlı olması sebebiyle daha çok tercih ediyoruz ama burada belki sorunun muhatabı olarak az çok bilgi sahibiyim. Yayını izleyen arkadaşlardan bilgisi olmayanlar olabilir. Aslında Arabica ile Robusta arasında temel bazı farklılıklar var. Bunlardan en önemlisi üretildiği yükseklikler farklı. Yine benzer şekilde içindeki kafein miktarı farklı. Ama en temel farklılıklardan bir tanesi ve en dikkat çekici farklılık aslında <clears throat> Arabica üreticileri daha hızlı nitelikli kahve üretmeye ve işlemede detaycılığa daha çok eğilmeye başladılar. Bu nedenle nitelikli bir Robusta bulduğunuzda da gerçekten denemenizi öneririm. Bir ön yargı var Robusta'ya karşı. İşte ucuz kahve, işte Arabica içine Robusta karıştırıp fiyatı düşürüyorlar vesaire gibi. Robusta bu anlamda aslında içerik bakımından zengin bir kahve. Eğer nitelikli şekilde hasat edilirse de geleceği daha parlak. Hatta Arabica'ya göre daha parlak çünkü Arabica çok hassas bir tür. Ama Robusta o şekilde değil, daha dayanıklı. Özellikle iklim şartları değiştikçe Robusta'nın daha farklı şartlarda kendini ön plana çıkaracağını tahmin ediyorum. Benim açımdan Robusta ile Arabica arasındaki temel fark bu. Ama tabii bulduğumuz müddetçe Arabica tüketiyoruz. Robusta ile çok zaten sıklıkla karşılaşmıyoruz.
Dediğim gibi biraz maliyet düşürücü etken de kullanılıyor Robusta. Çünkü çok bulk üretimi var dünyada Robusta'nın. O anlamda da hem fiyatı daha düşük hem erişilebilirlik açısından daha kolay elde edilebilir bir kahve. Ve şu anda dünyada Arabika'da çok ciddi bir popülarite var. Bu nedenle de ikinci planda. Ama zaman içerisinde bu önce eşitlenecek, sonra da Robusta lehine farklılaşacaktır diye tahmin ediyorum. Peak Water neden ev demleyicilerinin su problemini çözemedi? Çözemedi diyemem. Çok sıklıkla kullanan var. Çevremde bildiğim kullanan kişiler de var. Ama kahve demleyicilerinde ben de son koleksiyonda bunu çok net gördüm. Third Wave Water şaseleri göndermiştik. Hatırlayacaksınız. Satın alanlar bilirler. Her bir kahve beraberinde Third Wave Water şasesi ilettik ki istediğiniz ppm değerinde kahve deneyebilin. Biraz daha böyle farklı türden kahveleri demlemek için de bir fırsat olur düşüncesiyle böyle bir çalışma yapmıştık. Orada bile şunu fark ettim. İşte kaç ppm ne kadar olacak, nasıl bir karışım hazırlanacak vesaire. Peak Water'da bu anlamda çok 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 esneksiniz diyemem. Bir şekilde aslında arıtılmış kahve için yumuşatılmış su elde etmiş oluyorsunuz. Kalsiyum ve magnezyum seviyesini kontrol ettiğiniz her çözüm kahve için okey. Ama üçüncü nesil kahvecilikte bence insanların beklentisi bunun biraz daha üzerinde. O nedenle son dönemde bu ikili üçlü damlalarla hazırlanan, solüsyonla hazırlanan sular var. Onlar bir tık daha aslında ön plana geçmiş durumda. Onların da böyle bir karşılığı var. O nedenle soru, ben Peak Water kullanmıyorum şahsen. Ama ev kullanıcılarının sorununu çözdü mü noktasında belki de çözmedi ise de beklentinin biraz yüksek olmasından kaynaklanabilir. Yoksa herhangi bir çeşme suyuyla demleyeceğiniz kahveden çok daha iyisini elde edeceğiniz kesin. Bu sorudan sonra bir internette inceleme yaptım. Türkiye'de bunu getiren firma var. Yiğitler getiriyorlar gördüğüm kadarıyla Globarista. Orada da belki şu detay bir noktada uzak tutuyor olabilir. Ürünün kendi fiyatıyla değiştirdiğiniz şaselerin içerisindeki o kasetlerin fiyatları da birbirine çok yakın. Bu anlamda da belki maliyet noktasında yüksek görülüyor olabilir. Cupping veya demleme ile ilgili bir workshop yapmayı düşünür müsünüz? Gelmek isteriz demişler, sağ olsunlar. Aslında böyle bir niyetim var. Kendim böyle bir cupping veya demleme atölyesi yapmak değil, buna bir ev sahipliğinde bulunmak aslında fikir. Özellikle her koleksiyonda bir türlü zaman bulup yetiştiremediğim bir konu. Özellikle kahveyi tadamayan veya işte cupping'de de bir deneyelim, hep birlikte bir tadalım diyen arkadaşları bir araya toplayıp böyle bir cupping demleme atölyesi gibi bir çalışma yapmak ve oraya da işin uzmanı arkadaşlardan da davet ederek onların bizi yönlendirmesi, bilgilerini bizimle paylaşmasını sağlamak gibi bir niyetim var. İnşallah uzun vadede gerçekleşebilir. Ya son dönemde ben Kendim iş yoğunluğumdan ve kişisel işlerdeki yoğunluktan dolayı da aslında çok fazla fırsat bulup kahveye eğilemiyorum. Bu anlamda da bunlar hepsi yapılabilir şeyler. Pandemi dönemi çok rahattı bu konuda. Pek çok çalışmayı hemen arkasından insanlar daha tüm dünyada açılmadan vakit bulabiliyorduk. Şimdi yayınlar bile neredeyse yol üstü yapılabilir hale geldi. İnanın bu geçen 2 hafta içerisinde oturup reklam kafasıyla video çekecek zamanı bile bulamadık. O nedenle evet, kesinlikle bir cupping ve demleme atölyesi bu yıl içerisinde planlarımızda var. İnşallah en kısa zamanda da belki Costa Rica ile beraber böyle bir çalışma yapabiliriz. Çünkü maliyetli bir kahve olacak. En azından bütçe ayırmak istemeyen arkadaşların tatmasına da bu anlamda fırsat sağlamış oluruz. Çok klasik olacak. Neden kahve? Valla bardakta çay var. Kahve çok birleştirici bir yönü var. Farklı bir iş, derin bir iş. Bir de belli konularda gerçekten kafa patlatmayı seven insanları filtre ediyor kahve aslında. Bu insanları tek bir potaya getiriyor. Belki de en cazip noktası o. Kendi kafa denginiz, sizin gibi düşünen, sizin gibi olayları böyle sorgulayan insanların bir araya geldiği bir alan aslında kahve. Bu anlamda güzel. Yoksa bilenler bilir, ben çok sıklıkla kahve tüketmem. Tercihimi hep çaydan yana kullanırım. O nedenle de bazen nitelikli çaya da girecek miyiz diye sorular geliyor. Onda da bir niyetimiz yok ama neden kahve sorusunun cevabı kahvenin getirdiği insanlar benim için. Kahvenin içinde bulunduğum topluluğu. O yüzden neden kahve sorusuna böyle cevap vermiş olayım. Yoğunluğunuzu tahmin ediyoruz. Eskişehir'e ne zaman geleceksiniz diye bir soru vardı. Onu da buradan cevaplamış olayım. Çok uzun zamandır niyetimiz var aslında Eskişehir'e gelmeye eşimle beraber. Orada birkaç tane de kahve adresini ajandamıza kaydettik. İnşallah fırsatı olursa bizim memleketimiz Kütahya. Bir Eskişehir üzerinden Kütahya'ya gitmek şeklinde veya dönüş yolunda bir Eskişehir'de bir gece kalmak şeklinde bir planımız var. Olduğunda da tüm oradaki arkadaşları, dostları haberdar edeceğiz. Hepsine tek tek uğramaya çalışacağız inşallah. Canlı yayınları kavrum yapan firmaların mekanlarında yapmayı düşünüyor musunuz? Birkaç tane böyle canlı yayın planları, daha doğrusu video planları var. Bir tanesi mevcuttaki bu ofiste gerçekleştirdiğimiz yayınlara devam etmek. Ama bu kez sadece sosyal medyadan tanıştığımız veya daha önce hiç karşılaşmadığımız kişileri ekran karşısında tanımak. Biraz zorlu olur. Neden? Çünkü insanlar böyle yeni tanıştıkları kişilere karşı çok mesafeli kalırlar. O da yayına çok hızlı geçiyor. Zaten çok samimi olduğunuz insanlarla bile yayın yaparken bir anda kamera açılır açılmaz kimisi böyle bir kal geliyor. Yani bir şekilde o yayında hissediliyor. Tek çekincem o. Yoksa çok keyifle Daha önce sosyal medyadan tanıştığımız ama hiç yüz yüze gelmediğimiz arkadaşlarla bu tarz bir canlı yayın veya bir bant yayını yapma planımız var. Onun dışında kavurma evlerine gitmek, kafelere gidip yayın yapmak, bu da aslında çok doğru bir fikir, güzel de bir fikir, değerlendirmemiz gereken bir fikir. Orada sadece soru işareti şu, işte oradaki arkadaşların düzenli olarak yoğun çalışma şartları var. Yani neticede orada bir ofis düzeni vesaire yok. Gelen giden insanlar da var. Haliyle onlar da sürekli hizmet etmesi gerekiyor. İşte kimisi bar arkasında kahve hazırlıyor, kimisi düzenli olarak kavrumlarla ilgileniyor. Ama bir aralık bulup bir punduna getirip böyle bir yayın yapmak da aslında çok keyifli olabilir. Canlı muhtemelen olamaz. Çünkü araya girildiğinde vesaire o bölümleri kesip atmak gerekebilir. Ama iyi bir fikir. Bunu da inşallah değerlendirelim. Bu ara hangi kahveleri içiyorsunuz diye bir soru vardı. Ben de içtiğim kahvelerden halihazırda bir seçki olarak belirledim. Son dönemde en çok beğendiğim kahvelerden biri aslında Nijji'nin bu Etiyopya Bombe'nin Bombe yıkama istasyonunda bir kahve. Sidama bölgesinden. Çok güzel bir yıkanmış kahve. Çok keyifle tüketiyorum ben bu kahveyi. Kesinlikle tavsiye ederim eğer denemediyseniz. İnternet sitesinde halen daha satışta. Bu sabah şöyle bir kontrol ettim. Hatalı bir öneride bulunmayayım diye. Bana göre bu yıl içerisinde içtiğim en iyi Etiyopya, yıkanmış Etiyopya kahve diyebilirim. Pırıl pırıl, çok temiz, gövdesi yoğun, damakta kalan etkili bir kahve. Bir diğeri Nisan'ın La Fany El Salvador. Bu kahveden de ben çok keyif alıyorum gerçekten. Nisan'ın doğrudan getirdiği, Fam Coffee Family'nin doğrudan ticaretini yaptığı bir kahve bu. Bu seride farklı kahveler de var. Son dönemde onlar da yeni kahvelerini eklediler. Orada da çok sayıda farklı kahve var. Onları da aslında değerlendirebilirsiniz. Ama içlerinde benim en çok beğendiklerimden bir tanesi bu. Bir tane de Yeast Process bir Heirloom kahve var. Belki web sitelerine girerseniz görürsünüz. O da farklı bir tecrübe sunuyor. Özellikle böyle deneysel kahvelere meraklıysanız onda da güzel bir sonuç elde edersiniz. Bir diğer kahve Tetra Roastery'nin bir kahvesi. Oğuzhan sayesinde tanıştım ben de. Kolombiya, Norveç. Bu kahvede verdikleri reçete, yani ürün beraberinde gelen reçete çok güzel çalışıyor. Bu arada hem paketlemesi hem yanındaki detaylar hem ürüne ait bilgiler gerçekten böyle emek emek işlenmiş. Ankara'da yeni bir kavurucu bildiğim kadarıyla. Tetra Roastery pek çoğunuz tanıyorsunuzdur. Ben yeni yeni tanışma fırsatı buldum. Gerçekten güzel bir kahve. İçimi çok keyifli.
İlk defa üzerinde yazan ayva tadını net bir şekilde kahvede alabiliyorsunuz. O yönüyle de gerçekten çok güzel, tertemiz bir kahve. Bir diğeri Null. Sevgili Cihan'ın yeni serileri içerisindeki Njogu Estate AA Kenya kahvesi. Bu kahve de gerçekten çok sağlam bir kahve. Belki bu yıl içerisinde içtiğim en güzel kahvelerden biri diyebilirim. Hakikaten böyle yoğun bir damağı olan yine asiditesi çok dengeli, pırıl pırıl bir kahve. Bunu da tavsiye ederim eğer denemediyseniz ve bu tarz kahvelerden, özellikle Kenya kahvelerinin iyisini arayıp bulamıyorsanız gerçekten güzel bir fırsat olabilir. Standart sorumuz, kafe açmayı düşünüyor musunuz? Hayır. Zaten kafe açmaya ne zaman var ne ona gerçekten verebileceğimiz bir emek var. O nedenle Baristatus hobi olarak kalmaya devam edecek. Muhtemelen önümüzdeki dönemde de yine aynı şekilde hobimizi işimize dönüştürmeden devam ediyor olacağız. İnşallah bu paylaşımlara böyle haftalık devam edersek benim birinci önceliğim açıkçası şu an için o. Ama yolumuzun kesiştiği kahveleri yine getirmeye devam. Yine aklımda birkaç tane kahve var. Şu an ikiye çıktı sayı. Bir denediğim, yurt dışında denediğim bir kahveyle ilgili bir yazışmalar, görüşmeler yapıyorum. İnşallah onu koleksiyona katmak istiyorum. Bir tane de geçen yıl hasatında yetişemediğimiz müthiş bir kahve var. Bu yılki hasadını bekliyorum o kahvenin. İnşallah aynı performansı alabilirsek o deneysel kahveyi de Baristatus takipçilerinin denemesini istiyorum. Bugünlük bu kadar. Eğer sizlerin de sorusu yoksa burada yayını bitireceğim. En yakında ne zaman geliyor kahve? İlk yanıtladığım sorulardan bir tanesiydi. Nisan ayının sonu gibi olacak muhtemelen eğer yetişebilirsek. Kahve geldi. İthalatla ilgili süreçte herhangi bir sıkıntımız yok. Kahve şu an stokta. Ve aslında önemli olan burada şey şu, belli bir takvim içerisinde ilerlemiyoruz biliyorsunuz zaten onu ama özellikle işte memleketimizdeki son dönemdeki olaylar vesaire biraz daha böyle ağırdan almamıza neden oldu. Hatta dikkat etmişsinizdir. Dikkatli arkadaşların takibinden kaçmadı. Birkaç kez de yazdılar. Postlarda bile son üçlü post hala web sitesine girmedik. Instagram hesabımıza girmedik. Reçetelerin olduğu ve ürün tanıtımı ile ilgili olan detay postları halen girmedik. Biraz daha ağırdan alıyoruz aslında o kısmı. Çok teşekkür ederim Can. Ben de çok keyif alıyorum gerçekten her fırsatta buluşmaktan, böyle bir araya gelmekten ciddi keyif alıyorum. Çok teşekkür ederim. Baristatus Kahve Sohbetleri'nin bugün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.